Buyursunlar efendim. Dünyada bir ilk olan deniz kapsülüyle Boğaz turuna hepiniz hoş geldiniz. Dünyada bir ilk.
Nasıl? Birinci evlilik yıl dönümümüzde seni buraya getirmek istedim. Beğendin mi?
Kapsülü mü? Sen beni suyun dibine getirerek ne mesajı vermeye çalışıyorsun İsmail? Senin boğuyor muyum ben? Nefes aldırmıyor muyum?
Efendim, şu anda Kum Çıkaran isimli kapsülümüzdeyiz. Kapsülü yurt dışından getirttik. Çılgın bir alet. Ben kaptanınız Bahadır Tezcan. Size yol boyunca rehberlik edeceğim.
Excuse me, ben az Türkçe biliyor. English please.
English? English olur bacım.
What?
Diyorum ki, of course, my sister. It's a boğaz. Did you know boğaz? Hani can boğazdan gelir. Can is coming boğaz. Heh. We go, go, go. You look, look, look. Az bekleyin. Ben diğer yolcuları alıp geliyorum.
Oh, very authentic. Sultanahmet is wonderful. Very sweet.
Sultanahmet değil, not Sultanahmet. Deniz burası deniz. See?
Bravo İsmail. Yıl dönümümüzde beni buraya getirdiğin yetmedi. Bir de turist kızlarla konuş İsmail.
Hayatım bir şey demedim. Sadece buranın Sultanahmet olmadığını söylemek istedim. Ayrıca burayı ilginç bir deneyim olarak düşünmüştüm. Sevmedin mi?
Sence sevdin mi? Sevmiş gibi miyim? İnsan eşini boğazda yemeğe götürürsen beni boğazın dibine getirdin.
Ama şimdi hayatım... Yani ben şimdi... Teyze ne yapıyorsun? Beyin cerrahı mısın? Muayene mi yapıyorsun?
Kalk yer ver. Yaşlıyım ben. Yer ver.
Teyzeciğim her yer boş.
Ben bu yeri sevdim. Kalk bana yer ver. Her yerim ağrıyor. Kalk bana yer ver. Kalk bana yer ver. Benim moralimin bozulmaması lazım.
Hey Allah. Allah'ım. İyi teyzeciğim, geç otur.
Bravo İsmail. Teyzeye yer verme ayağına. Ne güzel bir turist kıza yaklaştın.
Ya ne alakası var? Kızla aramda 50 metre var ya.
Ha bir de ölçtün yani. Bravo İsmail.
Ölçer kızım, ölçerler kuzum. Erkeklerin bazısı böyledir. Nerede bir karşı cins görseler cins cins hareketler.
Teyzeciğim siz de mi tura katıldınız?
Yok evladım, ben İstinye Devlet Hastanesi'ne en çabuk nasıl giderim diye sordum o kaptana. O da beni buraya getirdi. Acil test yaptırmaya gitmem lazım.
Geç abi sen de. Evet.
Evet, yolculuğumuz başladı. İçeride adamlar kurdular düzeneyi. Kendi kendine gidiyor alet. Vallahi çılgınlık. Dünyada bir ilk.
Yavrum bu İstinye Devlet Hastanesi'nden geçiyor değil mi? Bak tekrar soruyorum.
Evet teyzeciğim. Turistik sualtı boğaz turu için bu. Hastane önünde tekrar yüzeye çıkacağız. Dünyada bir ilk.
Su altında mıyız? Ay ben tahlil için çişimi tutuyordum. Ay deniz altında nasıl tutarım? Her yer su olacak. Ben müsait bir yerde ineyim.
Ha, olur. İleride köşede seni indirem. Donmuş mu bu? Su altındayız. Şu alete biraz saygı ya. Hadi arkanıza yaslanın ve boğazın güzelliklerinin keyfini çıkarın.
Pardon. Sizin denizaltı ehliyetiniz var değil mi?
İşte herkes kadar. Kendi çapımızda bir dönem kursuna gitmiştik. İyi yolculuklar.
Kaptan bana hiç güven vermedi. Şu an işkillendim. İşkilliyim şu an. Ben biraz panik bir insanım da korkuyorum. Sırf korkum yüzünden 30 yıldır hiç karşıya geçemedim. Bu benim ilkim.
Nasıl karşıya geçmedin? Köprüden de mi geçmedin?
Köprüden. Hı hı tabii. Köprü. Havada duran bir asfalt parçasına güveneceğim. Oldu. Ya düşerse?
Köprü mü düşerse? İlginç. Uçağa falan da mı binmedin?
<laughs> Tabii. Uçağa binecektim. Bineyim de havada uçan daireye çarpsın değil mi?
Bu normal değil anam. Vapura da mı hiç binmedin evladım?
Vapur. <laughs> Tabii. Suyun üzerinde giden bir demir parçasına güveneceğim. Ya batarsa?
Yavrum cins misin o zaman, buna niye bindin?
Bu zaten batmış batacağı kadar. Aynı zamanda güvenli bir ulaşım aracı. Daha ne kadar batabilir?
Enteresan adam.
Yes, onu biliyor ben. Interesting, very authentic, very sweet.
Vay, bravo İsmail. Kız senin fotolarını çeksin, sen böyle otur İsmail. Geç geç, ben ikinizi birden çekeyim o zaman İsmail. Sarılın siz, siz sarılın ben bakmıyorum.
Canım bak böyle yapma. Günümüzü rezil etme. Ne kadar güzel bir ortam. Boğazın içini görüyoruz ve pencerelerden. Bak balık sürüleri. Aa, deniz anaları. Ayakkabı, zurna. Aa, deniz atı. Ne kadar güzel. Bak Pikachu burada. Demek burada da varmış. Ne kadar... Sünger Bob. Sünger Bob. Tabii ya. Onun da evi sayılır burası. Merhaba Sünger kardeş.
Değerli konuklarımız, şimdi animasyon saati. Size deniz anası taklidi yapayım mı? Deniz, yavrum eve gel hadi, akşam oldu. <laughs> Esprilerimiz ücrete tabidir. Panik yok. Seyrimiz devam etmektedir. Her şey son derece güvenli. Anam tanker bu.
Ay! Kapsüle vurdular. Vallahi vurdular.
Bravo İsmail. Tanker gelsin kapsüle vursun. Sen öyle uzan İsmail.
Hayatım ne yapayım? Ben de kapsülün içindeyim, merak etme. Kaptan şimdi yetkililere haber verir. Oturun lütfen, sıkıntı olmaz.
Sıkıntı büyük. Yetkililere haber vereceğim ama telsiz zarar görmüş. Denizin ortasında kaldık ya. Duran topa vuran Schneider gibi vurdu tanker. Daha taksidi bitmedi biliyor musun? Deliği var şu an önünde.
Yandım ben. Tahlile gitmem lazım. Zaten zor tutuyorum. Şimdi bir de teknesi oluyor. Bak su dedim, bir baskı oldu.
Yandık biz. Bittik biz. Figan! Feryat!
Ferhat! Geçin! Turun bir parçası. Turkish oyun. Çok egzotik. Very nice. Türk insanı çok sıcak. Sweet.
Sana simit mi dedi o?
Ya ne yapıyorsun ya?
Hayır hayır bak bana simit demedi.
Ne diyorsun ya?
Simit demedi.
Ne diyorsun ya?
Hayır ben ona simit demedim.
Sevgili konuklar, panik yok. Lütfen oturalım. Oturun dedim. Biraz gerginim. Çizik var. Sigorta da karşılamıyor. Gerginim işte. İçeride adamlarla sorun düzeltmek için çalışıyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Biz kapsüle bir turluk hava bastırdıydık. Oksijenimiz belli bir seviyede. O yüzden fazla konuşmamak gerek. Fazla konuşursak ne olur? Oksijen azalır. Ondan sonra ne olur? Kim bilebilir? O zaman ne yapacağız? Az konuşacağız. Az az sık sık nefes alacağız. Ne yapıyormuşuz? Az konuşuyormuşuz. Neden?
Anladık be adam, sus! Konuşmayın derken havayı harcıyorsun. Sus!
Peki içeride ne kadar hava kaldı yavrum? Onu nasıl anlayacağız?
Oksijen seviyesi %63.
Allah'ım! Onu söyleyen makine de yapmışlar ya. Ya bak! Ya bu Almanlar çılgın ya. Nereden aklına geldi de koydun o anons şeysini?
Teyzeciğim ne yapıyorsunuz?
Çantama hava dolduruyorum. Burası artık kurtlar sofrası evladım. Herkes kendi başının çaresine baksın. Zaten zor durumdayım.
Bravo İsmail. Millet burada hava depolasın, sen uyu İsmail. İlk biz telef olalım burada İsmail.
Yeter, ne yapıyorsun? Elma toplar gibi oksijen mi toplanır ya? Kaptan Bey, nasıl ilerliyoruz şimdi?
İlerleyemiyoruz. Durduk şu an. Aletin kullanma kılavuzunda Almanca var, Çince var, Türkçe yok. İçeride adamlar çalışıyor, halledeceğiz.
Oksijen seviyesi %62.
Adam yapmış abi. Bak her şeyi söylüyor. Ne diyor anlamıyor. Bu boylarda birini mi arıyor? Çocuk mu kayboldu? Yabancı kaç kelime?
Konuşma diyorum adam, konuşma artık. Oksijen seviyesi düşüyor.
Oksijen seviyesi %60.
Ya al işte, gitti 180 daha. Şimdi panik yapabilirsiniz.
Oksijen seviyesi %59.
Galiba panik atak geçiriyorum.
Bu geleneksel Türk oyunu ben çok sevdim. Çok eğlenceli. Very sweet.
Ya yapmayın böyle, yapmayın. Don't.
Vay bravo İsmail. İlişki ilerlettiniz, ilk kavganızı da yaşıyorsunuz yani. Bravo.